Bir, iki, iki takım gördüm ama bakalım. Bakalım bizi neler bekliyor. Pompik. Şaşırmadım. Burada ne var lan? Lan bir an elimdekini M dört yüz on altı sandım ya. <laughs> Niye ateş etmiyor diye bekliyorum öyle. Ah, tam zamanında değildi. Gel böyle. Sen hayırdır lan? Oo, bir de bomba attılar. Babuşlara bak. Gel. Oha, fişek. Da. Ah ulan be. Sen yat. Sen yat. Abi çok ses var. Şurada hemen. Hemen şurada saklanıyor. Nasıl düşmedi lan? Allah Allah. Ben de hareket ediyorum yalnız. Ya bir düşmedin, bir de canımı aldın. Allah'ım ya Rabbim ya. Sinir ettin beni. Ver şunu, neyim var? Birader buraya fişek attı biri. Gel gel, mermi harcamayacağım sana. Arbaleti varmış ya. He, fişeği atan belli oldu. Neyse. Yele güç mele güç paylaşayım. Oo, kral. Kral. A W M'yi de alalım. Çok iyi oldu bu. Mükemmel. Bildiğin oyuna Groza ve A W M ile başladım. Geliyor. Ee, tek mi geldi? Ciddi olamazsın. Aha gördüm. Ah ulan ah. Lan çabuk açıl. Geliyorlar. Burada. Şurada bir yerde pusuyor bak. İyi. Bekle, ben buradan geliyorum. Ya var ya. Senle mi oynayacağız şimdi?
Al bunu. Kankisi geliyor. Tek tek gelin. Aferin size. Ne oldu lan? Bir an geri attı beni. Go. Aha. Gelmişler bile. Uuu. Birader. Çılgınlar gibi sıkıyorlar. Bir saniye kanki. Gördüm yalnız takım arkadaşlarım var. Tek değilsin. Hop. Şşt, nereye gidiyorsun? Hadi canım ya. Ciddi olamazsın. Harbi harbi gittin mi lan? Bekle, geliyorum arkandan. Nerede lan o? Allah'ım renderlamıyor. Yürü aşağıya. Oğlum ne yapıyorsun? Sen aracın içinde miydin lan sabahtır? Dene merak ettim de. Yok, başka da kimse yok. Yardır. Uh. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada bir şeyler olmuş. Ne oluyor lan? Allah belanı verme. Oha. Sıçtık. Geçmiş olsun. Ya şurada biri vardı be. İnşallah gitmemiştir. Yürü. Dur dur. İntihar et, intihar. Sırf ben loot'unu almayayım diye intihar etti ya.
Ne oldu? Oradan sıkıyordun atarlı giderli. Ne oldu yani? Ne oldu? Takım arkadaşını mı kurtardın şimdi? Beleş loot. Buralarda birileri olur normalde ama bakalım. Bize denk gelmez. Ya çok güzel oyundu. Orada gaz, aracın benzini bitince çok... Aha. Eyvah eyvah. Kardeş. Dur dur dur. A W M sıkacağım sana, dur. O, o araç bana lazım. Bir daha var. Ses aldım. <clears throat> Bir tane daha var. Bir tane daha var. Orada saklanıyor. Gördüm biraz önce onu. Neydi o? Lan A F K'ymış adam. Allah seni kahretmesin. Ah ah. Takım arkadaşlarıydı herhalde. <laughs> Neyse. Biz bunların aracına çökelim. Nereden lan o? Çıkar o kafanı lan. Bana kafanı göster. Dur şu aracı alayım da geliyorum ben. Dim bekle. Çok ilginç. Büyük ihtimalle kaçtı. Yok yok yok. Nereleri sisledin sen öyle? Nereye gittin lan? Sisin içinde misin yoksa? Yo. Oğlum adam çok pis komple kurdu lan bize. Aa burada. Bak bak ağacın arkasında.
Lan var ya çakal, tersi böyle sis atmalar falan filan. Abi millet olayı çözmüş ya. İleride bir drop var, bakalım dropta birileri olabilir. Kilise de var biri, bak bak yatıyor. Devamı var, devamı. altı x'i ver bana. Oğlum kilimi çalmayın vallahi söverim ben. Lan. Üf. Üf, üf, Joker ne oldu sana öyle? Çok fena vurdum yalnız ya. Ama var ya vurmasam adam beni alıyordu kesin. Şimdi ilerisi var bunların, onlara yüklenelim. Ha gördüm. Abi çok kötü sprey attım. Şimdi bu tek mi? Araç arkası. Bende de mi A W M var lan? Ne oldu? Sen ölürsün zaten. Şu alttaki var ya bak. Bana deniyor sürekli ya. Abi orada fena çatışıyorlar yalnız. Bunları buradan bu avlarsam süper olur. Bastır. Nasıl ya? Nasıl yani? Abi bunlar kaldı. Ben bunların dibine gireyim. Nasıl yemedin lan? Oha! O kayadan nasıl yemiyor ya? Al yedim mi bu sefer? Arkadaş sıkıyorum sıkıyorum yemiyor. Yok o değilmiş. Artık işlerine kadar girdim. Ya herro ya merro.
Göstersene o kafanı bir daha. Bomba atıyor. Geri kaç. Lan kumpasa geldik. Evet. Evet evet oradayım. Orayı sıkmaya devam. Sen şunu bir tut kardeşim. Lan mermi ne oluyor? Oo yeah. Biri de aa gördüm birini. Üf. Hadi bakalım son bir. Sen hangisini gideceksin? Karar ver. Sağa mı gideceksin sola mı? Aa. Çakallık yapmayalım lütfen. Lütfen. Oha. Bir dakika, içeridekini kaldırmış. Yok artık ya. Al. Ya içeri gitmiş. Hı hı. Bak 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 bak. Arkalayacak biri. Biri de oradan oyalıyor. Biri de arkalayacak. Ey. Yüz mermi. Of, alan bende. Süper. Hadi bakalım. Bak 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 bak. Öldü. Bir sen varsın bir ben.
Şimdi aklını başından alayım. Oha, pink'e bak. Pink'e bakar mısın? üç yüz pinkim. Nasıl ya? Böyle pinkin içine sıçayım arkadaş ya. Şuraya bak. üç bin iki yüz doksan beş hasar. Neyse arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.